Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival, yeni Survival'ımızın ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar size bir şey sormam lazım. Arkadaşlar şimdi burada bayağı benim bir karakterim var. Bunları boş verin şimdi. Şöyle size bir şey göstereceğim şimdi. Benim böyle bayağı bir Marvel falan skin pack'lerim var. Onlardan bir tanesini size göstermek istiyorum. Bir dakika, neredeydi? Ha. Neyse. Şimdi bunlardan birini lütfen benim için seçer misiniz? Çünkü ben artık <laughs> karakter belirlemek istiyorum. Her bölümde karakter değiştirmekten cidden sıkıldım. Şimdi arkadaşlar bunlar var. Bunlar var. Şunu pek beğenmedim ama. Bu arada komik bir şey seçerseniz de güzel olabilir. Şöyle penguenler tatlı. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben artık bunu belirlemek istiyorum. YouTuber'lar yeri var. Böyle. Ve Marvel var. Marvel. Şöyle. Thanos falan. Doctor Strange. Wolverine. Ama şimdi ben Creeper'la kalmak istiyorum. Yani YouTuber skinlerinden. Yani o zaman YouTube Survival'ımıza başlayalım. Valla hatırlarsanız önceki bölümde zaten bayağı şanslı başlamıştık. Bayağı bildiğin gelince hemen köy falan bulmuştuk. Güzel yani. Bugün de madene gideceğiz zaten başlıktan gördüğünüz gibi. Şu yüklensin. Aynen. Tamam. Evet. Buradayız. Tamam. O zaman madene gidelim şimdi. Eşyalarımızı alıp. Ama benim şöyle bir sıkıntımız var. Benim kömürüm yok. Ben şöyle bir demir kazma yapayım. Bir de kalkan yapayım. Kalkan çok önemli. Şöyle. Tamam. Şimdi madene gidelim. Ya abi cidden kömür bulmamız lazım. Zaten buluruz ya bence. Burada oyun sesini çok açmışım. Pardon eğer kulaklıkla yüksek sesi dinleyenler için. Çünkü benim bile kafam gitti orada. Aynen. Çok iyi. Minecraft çok iyi hatırlattı şu an. Yemek almadık. 4 tane ekmek yetmez. Yemeğimiz vardır umarım. Zaten bendeymiş yemekler. Çiğ somon balığı var. Onu pişireyim ben. Aynen burada da bayağı bir yemek koymuştuk ya aynen. Bayağı yemeğimiz var. Şunlar da pişsin gidelim. O zamana kadar ben ne yapayım? Biraz odun toplayayım. Dur şunu yiyeceğiz.
Oha! Aa, bir spawn oldu. Ne satıyorsun? Aa, gezgin tüccar abi. O zümrütüm var aslında. Tabii. Ama biraz kazıkçı falan bu. Üzgünüm abi. Aa, çok korkunçtu. Abi <laughs> çok korktum cidden. Zaten burada bedavadan var bu arada balgaba. Ay. Neyse bir ağaç alalım da. Ama niye bu kadar çok korktum? Bir spawn oldu var ya. Ay vallahi acayip bir şeydi ha. Ne şimdi madene gidelim de ben maden bulabilecek miyim? Şurada maden var gibi. Aynen. Umarım o çıkmaza çıkmıyordur. O maden değil yalnız sanırım. Aynen. Ama oraya bir gidip bakarım. Orada maden olabilir. Uyuyayım da. Şunları çevir. Oo. Dedim. Abi. Benim yatağım tamam mı? Abi ciddi. Ay benim yatağıma gitmiş ya. <laughs> Ciddi olamazsın. Benim evim burası. Burada şunları alalım. Nerede? Ha burada tamam. O bir taneyi de almayalım ya. Bu yemek bize fazlasıyla yeterli olur çünkü. Şimdi ben buralarda maden olduğundan pek emin değilim. Etraf bayağı boş gözüküyor ki kömür buldum şurada. Bu gayet iyi. Oo. Abi lafımı geri alıyorum. Yuh. Tamam o çok büyük bir maden bu arada. Çok iyi bir maden. O buradaki bütün şeyler büyümüş. Ekinler. Ne yapacaktım ben ha? Kömür. Allah. Çukur var sandım. Gidelim bakalım. Bloğum var mı? Toprak. Toprağım yok ama şunları kullanalım işte. Ayman be ben de ne şey yapıyorum. Atla şuraya işte. Tamam ya varmış bayağı herhalde. Şuraya atla. O bayağı çıktı bu arada. Tamam. Tamam ya. Bayağı iyi hisler var yani içimde bu bölüm. <laughs> Bunu deyip şuraya bir creeper geliyor, ölüyoruz <laughs> abi. Düşünsenize öyle bir şey olduğunu. Cidden. Berbat bir şey olurdu yani. Bitti mi kömürler? Aynen. Ne kadar oldu? 11. Tamam buna bayağı meşale yapılır herhalde. Bakayım ne kadar çıkacak. 44. Tamam gayet yeter.
Neredeydi o? Şurada. Tamam, buraya girelim o zaman maden için. Şurada demir var. Ki bu iyi. Yok burada. Odunları da bitirmeyelim bu arada. Belki ne bileyim bir şey buluruz. Ondan alet edevat falan yaparız. Şöyle. Tamam. Oo. Ya şu mağara seslerini keşke eklemeseydi. Yakında mağara var diyor ya. Yakında mağara var diye anlıyoruz bu sesleri de daha böyle güzel bir ses koyabilirdi yani. Yani canavar seslerini anlıyoruz aslında nerede kömür olur. Çocuklar oynuyor bunu. Yani Mojang biraz. Yani. Neyse. Bu arada ben neyden hasar yedim? Canım gitmiş. Ekmek yiyeyim. Tamam, onları da almayayım ya. Yeter herhalde. Aynen fazlasıyla yeter. Yani yeter de artar. <gasps> Az kalsın düşüyordum. Burada ne var? Oo, işte burada. Şuraya atla. Oo. Tamam, tamam. Allah. Çakıl. Oo, bu çok büyük bir maden bu. Yani en azından ben öyle görüyorum. Hiçbir şey göremiyorum ki. <clears throat> Şu demirleri de alalım. Allah, orada lav var. Ama 12. katta değil. O yüzden hiç bir işimize yaramaz o lav. Şimdilik. Arkadaşlar bu arada küçük bir taktik vereyim. Eğer böyle bir şey yaptıysanız bir alet edevat falan, sadece bir demiriniz kaldıysa onu direkt kalkan için hazırlayın. Cidden kalkan çok önemli çünkü. Şurada boşluk mu var? Hı. Tamam. Şuraya bakalım. Burası bayağı derine iniyor bu arada. Cidden. Hayır. Hayır. Lava sürükleniyorum. Biri beni kurtarsın. Şöyle Allah. Oh, oh. Hayır. Suya geliyor. Oo. Abi. <laughs> Çok kötü de. Evet, ben seni bir kapatabilir miyim? Taşla. Yoksa yanıyor çünkü. Sen aynen. <gasps> Abi ne of abi. Tahta varmış. Tamam.
İyi ya. Gayet iyi bir maden bu. Güzel. Şimdi dur. Crafting table yapalım. Şuraya koy. Şimdi ben fırın yapayım. Ve demirlerimi pişireyim. Ay evet. Ay bir taşla <laughs> pişirmeye çalışıyordum ya. Neyse tamam. Şimdi burası çıkmaz mı? Yoksa bu çıkmaz değildir umarım ya. Çıkmaz mı bu? Ha yok, çıkmaz değil. Tamam, daha derine iniyor. Tamam. Şimdi ben iki tane olmuş. İki tane bir kılıç yapalım. Güzel kılıç. Ay. Şöyle koydum. Tamam. Ay, ay. Tamam, biz o zamana kadar derinlere bir bakalım. Allah Allah Allah. Tamam. Abi çıkmaza çıkacak diye korkuyorum ya. Umarım öyle bir şey olmaz. Yani pek iyi olmaz. Değişik bir maden. Abi çok aslında kötü bir yandan. Oo. Bir şey diyeceğim. Aa tamam, çok güzel. Tamam. Lafımı geri alıyorum. O gayet iyi bir maden abi. Tamam, oraya bakalım. Orası çok iyi. Buraya merdiven falan koyarız. Güzel olur. Şöyle bir... Aa, aşağı düşüyordum. Ben bu suyu kapatayım bu arada. Suyu, yani bu sudan çıkmayı çekemem. Ah! Çok kötü bir his. Abi nereden geliyor bu su bu arada? Şuradan mı? Kapattım. Yok, kapatmadım. Aa, lava gidiyorum. Dur abi, çok kötü bir maden. Çok karanlık. Bu shader'dan da kaynaklı. Abi çok üstten geliyor. Ben bu suyu kapatana kadar ayrılmıyorum buradan.
Ay abi çok kötü. Çok çok. Oh oh oh. Ah, bulduk mu sonunda? Oh be. Bütün suyun kaynağı bu arkadaşlar. Yeah, su kaydırağı. Bak bu iyi ama. <laughs> Yani. <laughs> Ben şu lavı da kapatayım. Su benim düşmanım herhalde. Oysa ki adım Deniz. Hani aramızda bir bağ kurulmalı bence. <laughs> Yani. Abi girebilir miyim ha? Teşekkür ederim. Oo, 15 tane olmuş. Tamam, bu iyi. O zaman balta yapalım. Bir de kürek yapalım. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bütün demir eşyalarımız var. Tamam. Şöyle yapabildiğimiz demir zırhları da yapalım. Ay. Bot. Bir tane kalmış. Onunla da bir şey yapamayız. Tamam. Gayet iyi ya. Tamam. Ay abi su nereden geliyor yine? Abi hiç uğraşmıyorum. Direkt git işte ya. O maden çok iyiydi çünkü. Ben buradan düşerim. Tamam. Oradan bir gün ben düşerim oradan. Ne olur olmaz kapatayım. <laughs> Yani. Şuradan şöyle meşale. Meşale. <laughs> Tamam. O demir. Bunları kazalım. Tamam, iki tane olsun. 11. kattayız ve lav var. Bu çok iyi. Elmas bulunabilir. Gerçi ben ikinci bölümde elmas aramaya çalışıyorum şu an. Biraz garip bir şekilde. Ben bu redstone'u alsam ya. Bunları kaz. Burada benim envanterim dolmuş. Burada bir redstone vardı. Sanırım tuzaktı bu. It's a trap. Abi ben ay kafa gitti kafa. Öyle şey bir şey. Abi cidden yeter. Lütfen. Şimdi tamam. Oh be. Abi cidden çok aklımdaki gibi. Ay aynen. Tahta yanar aynen.
Şurada koy. Ha. Ay, üzgünüm Redstone. Neyse ben çıkalım o zaman ya arkadaşlar. Yani bugünlük maden bu kadar olsun. Yani fazla demirimiz olmadı ama. Ben birbirinden demir set oluruz diye düşünmüştüm. <laughs> Yani biraz şey olur ama. Başlara bakmamıştık ama başlarda neler olduğuna bakmamıştık. Oralara da bakalım, orada bir şey çıkabilir. Yani bu yüksek bir ihtimal. Bir şey çıkabilir dediğim öyle çok şey bir şey çıkmaz yani. Demir falan da ben nereden geldim? Nereden geldim ben? Bu çok iyi bir soru. Nereden geldim? Hop buradan. Aynen. Tamam. Abi bu su iğrenç biliyor musunuz? Abi iğrenç. Şu Minecraft'taki suların gerçek hayata benzetmelerini anlatabiliyor muyum? Ve yani gerçek hayatta suyun üstünde yürüyebilirsin. Bu Minecraft'taki suyun üzerinde yürümek sanki ayda yürüyorsun, böyle uzayda falansın. Dur şimdi. Ben şu suyu bence buradan güzel bir şekilde kapatabilirim. Aynen böyle. Tamam. Sonunda ya. Su gitti. Hiç suya bu kadar sinirleneceğim aklıma gelmez bu arada. Şöyle. Aa, abi. Sinirleniyorum cidden, yeter. Aa. Ah buradayız. Ama bloğum yok. Aa! Tamam dur. Şuralara bakacaktık. Merhaba Creeper. <gasps> Ah tamam. Sana da merhaba. Patla. Güzel. Burada bir şey yok ya. Aa bir şey diyeceğim. Shader yüzünden madenler çok karanlık. Hadi Demir güzel. Abi sadece gözlerin gözüküyor abi, çok korkunç cidden. Sadece <gasps> lütfen. Tamam.
Tamam. Çıkalım o zaman da abi sanki 1.17 güncellemesi gelmiş böyle. Yani abi benim cidden bloğum yok. Ben taş kazayım. Hı hı. Bölüm çok... Dur bakayım. Aa! Hadi. Tamam, bu suyu kapatmayalım ama. Kesinlikle bu suyu kapatamam. Yoksa gelemezdik zaten. Aa, evet gece olmuş zaten mantıken. Acaba kaç gündür buradayız? Hop evet. Aa, köy çok güzel. Cidden çok güzel gözükmüyor mu? Bir dakika. Arkadaşlar dur kalkanı çıkarayım. Screenshot. Ama Creeper şey keşke bozmasaydı. Hı hı. Seninle uğraşamam örümcek abi. Ay, hayır, hayır, hayır. Git, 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 git. Su PvP. <laughs> Allah, Allah, Allah. Oo, çık, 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 çık. Hiç bulaşmıyorum. Evim nerede? Abi. Evim nerede? Ay evim. Evim güzel evim. Evim bu ağacın yanında. Tamam, bunu hatırlayacağım. Köylü ne yapıyorsun? Çık. Çık. Köylüyü öldürdü. Hayır. Hayır. <laughs> Uyu abi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim bence. <laughs> O zaman arkadaşlar bir sonraki biraz saçma bir bölüm oldu. Bunun farkındayım. Umarım bu bir daha olmaz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. <laughs> Bye.